Merhabalar, ben Melis Ecem. Bu projede United Nations Development Program tarafından 2021 yılının toplumsal cinsiyet eşitliğini ölçen veri setini inceleyeceğim. Öncelikle veri setini Excel dosyasından çektim ve burada ilk başta sütunların isimlerinin çok güzel olmadığını fark ettim. Ve bu şekilde baştan isimlendirdim. Bu da güncel hali. Bu şekilde. Daha sonra hangi sütunumda ne kadar boşluk var bununla ilgili veriler aldım. Doldurmaya da silmeştirmek için. Ve örneğin Human Development kısmında 4 tane hücrem boşluk sadece. Çünkü zaten totalde de 195 satır var. 4 satırın boşluk sadece ve bu yüzden çok gerekli olmadığını düşünerek bu 4 satırı sildim. Daha sonra tekrar artık yeni bir tablom oluştu ve bu tablomun üzerinde de bu sefer diğer verilerimi görmek istedim. 170, 178 gibi veriler var ve bunlar da yaklaşık 21, 13 civarında veri eksikliği. Ben de bunları geri doldurmayı tercih ettim. Burada mesela örneğin cinsiyet eşitsizliği indeksi sütununun en çok hangi değerleri içerdiğinin bilgisini almak istedim ve bunu boş sütun yaşadığı, bütün boş satır yaşadığım bütün sütunlar için yaptım. Daha sonra en fazla değerlerini, burası aynı şekilde devam ediyor. Sonra en fazla olan değerlerini bu kodlarım ile doldurdum. Ve artık yeni tablom oluşmuş oldu. Daha sonra tekrar bir boşluk var mı diye buradan kontrol ettim ve hepsinin dolu olduğunu gördüm. Artık analizime başlayabilirdim. İlk başta ben açıkçası ülkeler arasında cinsiyet eşitsizliği indeksine bakmak istedim. Ve böyle bir sütun grafiği çıkardım. Çok kalabalık bir sütun grafiği olduğu için rahat hareket edebileceğimi düşünmedim. Yani ne kadar analiz edebileceğimi düşünmedim. Bu yüzden yukarıdaki tablomda gördüğünüz gibi Human Development kısmını very high, high, medium, low olmak üzere 4 şekilde 4 parça bir şekilde ve ben de bu şekilde tablolarımı dörde böldüm. Çünkü bu konuda işleyeceğim cinsiyet eşitsizliğinin bununla alakalı olduğunu düşünüyorum.
Ve en doğru bölmeyi bu şekilde yapabileceğimi düşünerek dört ayrı tablomu oluşturdum. Tablolarımdan yana bir sıkıntı yaşamamak için veri tablosunu tekrar buraya yazdım. Output olarak aldım ve bir sıkıntı yok. Daha sonra buradaki ayrımı yapmamın, yani dörde bölmemin doğru olup olmadığını görmek için burada yaptığım işlemin aynısını veri tablosunda yaptım. Ve mantıklı bir karar verdiğimi düşündüm. Çünkü burada baktığımızda sıfırla, daha doğrusu 0.01 ile 0.4 arasında giden bir cinsiyet eşitliği var. Bunda da aslında ne kadar insanlar kendilerini geliştiriyorsa o kadar da cinsiyet eşitsizliği indeksinin düşük olduğu yorumunu yapabiliriz bence. Ama diğerleriyle karşılaştırmadan çok da sağlıklı bir yorum olmaz. O yüzden daha sonra dedim ki en uç iki noktayı incelemenin daha doğru olacağını düşündüm. Çünkü high very high'la yakın, medium low'la yakın. O yüzden dedim ki low ve very high'da inceleyeyim ben ve bunların cinsiyet eşitsizliği indekslerini ülkelere göre inceledim. Ve baktığımda da demin bahsettiğim gibi low 0, very high 0.01 iken diğerinin en düşük değeri 0.3 gibi bir şey. Yani very high'daki en yüksek değer low kısmı en düşüğü diyebiliriz. Bu da ne kadar ilişkili olduğunu aslında gösteriyor. Daha sonra cinsiyet eşitsizliğine maalesef ki kadınların daha çok uğradığı, bu konuda kadınların ezildiği durumu gördüğümüz için ergenlik yaşındaki doğum oranının da aslında bunlarla alakalı olduğunu düşündüm ve bu yüzden bununla alakalı bir tablo yapmak istedim. Bunda çok fazla değer çıktığı için en mantıklısının yeni oluşturduğum dört tablonun ergenlik çağındaki doğum hızının ortalamasını alarak ve dört tablo içinde bu ortalamayı aldıktan sonra daire grafiğini oluşturdum ve yine yorumumda haklı olduğunu gördüm. İnsanın kendini geliştirme seviyesi ne kadar yüksekse ergenlik yaşındaki doğum artışı, doğum hızının da o kadar düşük olduğunu görmüş olduk. Hatta yani low kısmı neredeyse diğerlerinin toplamı kadar bile diyebiliriz. Yani o kadar değer. Tabii ki de arada %1-5'lik oran var ama yüksek. Ee, Daha sonra erkekle kadının iş gücünü karşılaştırdım. Açıkçası burada da demin yaptığım yorum gibi o birbirlerine eşit ya da çok az fark olmalarını bekledim. Çünkü yine insanların kendini en çok geliştirdiği ülkelere bakıyorum. Ve burası tamamen beni şaşırttı. Çünkü burada çok fazla arada fark var. Yine erkeklerin iş gücünün çok yoğun olduğu gözler önüne geliyor. Yani bir yerde mesela 95.5 iken aynı ülkede 57.2 mesela. En böyle medeni dediğimiz toplumlarda aralarında %9'lar oynuyor diyebiliriz. Yani bu benim aslında düşüncemi aksine bir sonuç çıkardı bana. Daha sonra aynısını da insanların kendini geliştirmelerinin düşük olduğu ülkelere baktım. Buraya baktığımda da bazı ülkelerde eşit olduğunu, bazı ülkelerde çok minik nüansların oynadığını gördüm ve yine çok şaşırdım. Tabii ki de genele baktığımızda bir fark var ama en azından yukarıdaki grafiğimize göre daha birbirlerine yakın değerleri de barındıran bir grafik. Bundan sonra e, kadın erkeğin eğitim durumuna bakmak için, yani ikinci derece eğitim, orta öğretim bakmak için bunları karşılaştırdım. Yani umarım aynı şaşkınlığı yaşamam düşüncesiyle karşılaştım. Ve evet, yaşamadım. Burada kadın erkek eğitim oranları neredeyse aynı ya da çok minik oynamalar var. Tam olarak insanların kendini geliştirdiği ülkelerden beklediğim performans diyebiliriz. Hatta yani 100'e yakın çok fazla ülke, 100 bandında olan ülkeler de var. Tam tersinde açıkçası kendini geliştirme seviyesini düşük tutan ülkelerden bekliyorum. Ve baktığımda da burada da nispeten haklı olduğumu görüyorum. Ama burada mesela iki ülkede 100 olması ve kadın erkeğin de 100 olması oldukça beni şaşırttı. Veya daha minik nüansların oldukları da var. Mesela bu çok düşük bir ortalama ama aralarında da çok. Burada neredeyse yukarıda kendini geliştirenlerde şu birkaç ülke haricinde neredeyse %70'lerin altında olan eğitim seviyesi yokken burada %70'in üstünde olan 3 ülke falan var. Onların birinde de kadın değeri yok. Hatta o da %70.
Bu şekilde bir veri bilimi projesi yaptım. Bundan çıkarabileceğimiz sonuç bence maalesef ki insanlar kendilerini ne kadar geliştirirse geliştirsin açık ara bir cinsiyet eşitsizliği göz önünde. Umarım ilerleyen zamanlarda bunlar devam etmez. Umarım bu eğitim seviyelerinin yükselmesi bunlara engel olur diye düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.